Herkese selamlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz ve her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuz Mintax bulaşık makinesi için geliştirilmiş olan jel deterjanı test etmek. Burada tabloyu görüyorsunuz. Sudan geçirerek kullanmam gerekiyormuş. Bulaşıkları sudan geçirmedim. Makinenin sudan geçirmesini istiyorum. Bunun için arkasında belirtilen miktarda yaklaşık 25 mililitre döktüm. Kapağını kapattım. Ve sıcak ön yıkama yapan bir program seçmek istiyorum. Bu bulaşıklar için Auto 45-65, sıcak ön yıkama, ilave durulama ve Speed Perfect. 1 saat 59 dakika yeterli. Bakalım 1 saat 59 dakikada bu bulaşıklar nasıl çıkacaklar? Sonucu hep birlikte göreceğiz. Şöyle üzerine inceleyecek olursak ürün bileşimini görüyorsunuz. %30 deiyonize su, 5-15 kompleks yapıcı maddeler, %5 trisodyum sitrat, non-iyonik aktif madde ve diğerleri, portakal yağı demiş. 1000 mililitre 50 yıkamaya kadar dayanır. Yerli ürün sevenler için bunu test etmek, denemek istedim kanalımda. Bakalım nasıl bir sonuç sağlayacak. Yağ çözecek mi, kirleri çözecek mi hep birlikte göreceğiz. Fosfat ve sentetik parfüm içermiyor. Kokusu nasıl diye bana soracak olursanız kokusu iğrenç bir kokusu var. Hiç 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 beğenmedim. Kokusundan dolayı bir daha alacağımı sanmıyorum. İzleyicilerim adına bu ürünü satın aldım. Kesinlikle burada bir reklam anlaşmam yok, işbirliğim yok, sponsorluğum yok, hiçbir şey yok. Yaklaşık bunu 120 liraya aldım diye tahmin ediyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 120 liraya aldım ben bunu. Diğer sıvı deterjanla mukayese edersem koku olarak diğerinin kokusu bundan daha güzeldi. İsim vermiyorum. Videolarımın arasında görebilirsiniz. Diğer kullandığım sıvı deterjanın kokusu bundan çok çok daha iyiydi. Bunun kokusunu hiç beğenmedim.
Bakın iz bırakmış. Güzel yıkayamamış. Auto 45-65'te sonucu beğenmedim. Zaten biliyordum düşük sıcaklıkta etkisinin olmadığını. Normal şartlar altında 70 derece kullanırdım ama test etmek amacıyla bu programı seçtim. Yani temiz. Oh my god. Berbat, berbat. <laughs> Ama biliyordum sonucun böyle olacağını. Evet. Bakın şu kirliydi, içerisinde çorba vardı. Tertemiz bir şekilde yıkamış. Gayet güzel. Bakalım bunu nasıl yapmış. Fena değil. Bu testte böyle geçti. Başka yıkamalarda görüşürüz. Herkese yeniden selamlar. Mintax sıvı bulaşık makinesi deterjanını ikinci test videosu ile karşınızdayım. Burada makineyi dolu olarak görüyorsunuz. Kirli bulaşıklar var. Bakınız. Sudan da geçilmemiş bulaşıklar. Bakalım Mintax nasıl bir sonuç verecek. Arkasında çok kirli bulaşıklara 50 mililitre eklenmesini göstermişler. Bakınız görüyorsunuz. Sıvı Arap sabunu gibi aynı. Evet, biraz daha şöyle üzerine geçecek kadar doldurdum. Evet. Bakalım makinenin kendi dozaj kapağına kadar eklediğim halde nasıl bir temizlik sağlayacak onu görelim. Şimdi seçeceğim program 70 derecelik bir program. Sudan geçirilmediği için sıcak ön yıkama, ilave durulama, su seviyesi artsın. Bakalım speed ile ne kadar yapıyor? 1 saat 59 dakika. Vazgeçtim. 3 saat 6 dakika. Okey. Bakalım 3 saatlik bir programda yanında hiçbir ek ürün kullanmadan nasıl bir sonuç verecek onu görelim. Evet, şimdi sonuca bakalım. Bulaşık makinesi bitirdi. Ve fırın tepsisini kader anı. Oo, bayağı iyi. Gorgeous. Tava, evet, yağı arıtmış. Tabii ki 3 saatlik bir program. <laughs> Bayağı iyi. Hiçbir şekilde sudan geçirmedim. Sadece makinenin sıcak ön yıkama fonksiyonuyla bunları durulattırdım. Ses için pardon. <laughs> Evet, biraz iz bırakmış. Şimdi tencerenin sonucuna bakalım. Bunu da böyle alalım. Evet. Bayağı iyi. Bu cam saklama kabı yine kirliydi. Bakın tertemiz. Tertemiz. Böyle sıvı deterjanlar uzun programlarda daha iyi sonuç veriyor. Düşük sıcaklık ve kısa programlarda iyi sonuç vermiyor. Tavsiyem her zaman uzun program 70 derece ile kullanın. Herkese tekrardan selamlar. Şu an ertesi günden tekrardan devam ediyoruz testimize. Üçüncü testimiz bulaşıklık ve birkaç adet kirli bulaşıklar. Bulaşıkları ön yıkama için ilk önce elimde duruladım, yaşlı teyzeler gibi süreden tasarruf etmek amacıyla.
Çünkü arkasında da durulayıp da koyun diyor. Çok fazla bulaşık yok içerisinde, görüyorsunuz. Amacım bulaşıklığı yıkamak. 25 mililitre dolduruyorum. Bakalım kısa programda nasıl bir sonuç verecek bu deterjan. Evet. Express 65 artı bir ek durulamayla 1 saat 27 dakika. Evet ve şimdi sonuç. Bunu böyle alalım. Evet, tertemiz. Güzel. Tabaklar her zamanki gibi tertemiz. 65 derecede de sonuç güzel. Evet, yağ yok. Evet, biraz iz bırakmış. Normal. Bakalım çatala. Şunu çıkartamayacağım galiba. Bir saniye. Evet, onu çıkardım. Bardakları güzel temizliyor. Bir de buna bakalım. Sarı bir iz yok. Gayet güzel. Sadece tencerenin içerisinde bir şey bıraktı. Bu da durulayınca geçer zaten. Yemek pişireceğimiz zaman. Evet, bu testi de geçti. Başka testte görüşürüz.
Evet, 2 saat 26 dakikada Mintax deterjan ile yıkanacaklar. Sıcak ön yıkama seçtim çünkü bulaşıkları önceden durulamadım. Makinenin sıcak bir suyla bulaşıkları durulamasını istiyorum. O yüzden sıcak ön yıkama. Durulama olarak bir tane daha durulama yapması için ve yıkama suyunun ve durulama suyunun fazla olması açısından ilave durulama ve süreyi biraz kısaltmak açısından Speed Perfect. Bakalım sonuç nasıl olacak? Biraz sonra sonuçta hepimiz hep birlikte göreceğiz. Çünkü işi zor. 50 derecelik bir programda. Bilerek böyle bir program seçtim. Düşük bir ısı, normal şartlar altında böyle sıvı deterjanları her zaman 70 derecede kullanırım. Ya da 65 derecede kullanabilirim. Çoğunlukla 70 dereceyi tercih ederim. Sizler için düşük ısıda bu sıvı deterjanı test etmek istiyorum. Bakalım düşük ısıda nasıl bir etki sağlıyor. Ve bilerek uzun program tercih ediyorum ki bulaşıklar daha iyi yıkanması için. Evet, dördüncü test yıkamamıza hoş geldiniz tekrardan. Şimdi yapacağım yıkama şöyle görüyorsunuz. Bu yıkamayı 50 derecede yapmak istiyorum. Test edelim 50 derecede. Evet. Deterjanını ekledim. Hemen bir tabaklara bakalım. Tertemiz. Evet. Bir de buna bakalım. Üst tarafa temiz. Evet, gıcır gıcır. Evet. Sonuç fena değil. Ama bence benim fikrime göre her zaman söylediğim gibi bence 70 derecede yıkansa bence daha da temiz çıkarlardı. Şu an temiz, temizler evet. Ama 70 derecede daha çok gönlüm razı gelirdi. Dördüncü test yıkamamız da bitti.
Evet, bakın izler var. Tam anlamıyla yani biraz temizlemiş ama hafif bir izler var. Suyun altına tutsam belki de temiz olur. Yağ yok. Hiçbir şekilde bir yağ yok. Bir şuna bakalım. Evet, bunu da temizlemiş. Güzel. Bu da fena değil. Kavanoz. Evet, bu da iyi. Şunu şöyle koyayım. Evet. Bir tane. Bu sefer su lekesi yok. Evet. Şimdi 5. yıkamamıza geçiyoruz. Burada bulaşıkları görüyorsunuz. Tepsi, tencere ve tabaklar. Şimdi bunları yıkayalım. Şu tabağı düzeltelim. Evet. Yine her zamanki gibi ölçüde bu sefer Süper 60 kullanmak istiyorum. Sıcak ön yıkama fonksiyonuyla sıcak ön yıkama, ilave durulama ve Speed Perfect. 2 saat 6 dakika Süper 60. Okey. Bu deterjanın kokusunu bana eğer soracak olursanız bulaşıklar makineden çıktıktan sonra hiçbir şekilde bu deterjanın kokusuna kokmuyorlar. Deterjanın kokusunu beğenmediğimi söyledim sizlere. Ama bulaşıklar tertemiz olarak ve kokusuz bir şekilde makineden çıkıyorlar. Bu ürünü kokladığım zaman kokusu berbat, fakat bulaşıklar aynı berbat kokuyla çıkmıyorlar. Kokusuz bir şekilde bulaşık makinesinden temiz bir şekilde çıkıyorlar. Bu bilgiyi de size böyle es geçmek istemedim ve bu bilgiyi de sizlere vermek istedim. Ve sonuç fena değil. En çok şunu merak ediyorum, bakalım çıktı mı çıkmadı mı? Oh my god, olmamış.
Kapsül ile yıkansaydı bu kesinlikle çıkardı. Neyse. Evet, şunu göstermek istiyorum. Evet. Yağdan en ufak bir eser yok. Tertemiz. Tabaklar zaten biliyorsunuz aynı. Tertemiz. Temiz. Şurada küçük bir tencere. Evet, bunu temizlemiş. Evet, cam eşyaları güzel yıkıyor. Tertemiz. Bir de buna bakalım. Şuna bakalım. Evet, tertemiz. Evet, burada tek kusurlu olan kek kalıbıydı. Bakınız, bunu hiç güzel yıkayamamış. 60 derecedeki performansı da bu şekilde. Bakalım son performansı nasıl olacak? Son performansı hem ön yıkamada sıvı deterjan kullanacağım hem de ana yıkamada sıvı deterjan kullanarak 75 derecelik bir programda kullanmak istiyorum. Bakalım sonuç nasıl olacak? Ben de sizler kadar çok meraktayım. Başka bir testte görüşmek üzere. 6. testimize hoş geldiniz. Burada yoğun bir şekilde bulaşıkları görüyorsunuz. Oldukça kirliler. 75 derecelik bir yıkama yapacağımı sizlere söylemiştim. 75 derecelik hijyenik bir yıkama için ilk önce max çizgisine kadar sıvı deterjan ve bir miktar da buraya dökeceğimi söylemiştim. Okey. Bu da ön yıkama için.
Şimdi uygulama üzerinden programı seçelim. Makine bitirdi. Evet, kapak gayet temiz. Şöyle şuna bakalım. Evet, gayet temiz. Bakınız, ön yıkamaya da ekleyince iyice temiz oldu. Evet, şu da temiz. Tabaklar tertemiz. Dediğim gibi yüksek ısı kullanın. Evet, yüksek ısıda sonuçlar daha iyi. Su lekesi yok. Bunda da yok. Evet, sonuç gayet güzel. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka test videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşürüz. Bye.